Arkadaşlar şöyle bir Eray'ın bir maçını kayıt almak istiyorum. Sanırım bugün 85K yapmayacak. Yarın yapacak ama ben bugün özel bir tane de kayıt almak istedim. Yavaştan kendisi 85K'ya doğru gidiyor. Kesinlikle başaracağına eminiz. Ama yine de bu anları görelim. Videonun ilerleyen dakikalarda da Eray'a bir sürprizim olacak canlı yayında. İnşallah şu maçı kazanırlar. Yahu sesi kapattım bu arada değil mi? Şu an onlarla ben Discord'dayım. Rahatsız etmeyelim hocam. <laughs> Linein ve yanında Decay diye birisi var. Hiç tanımıyorum ama bakalım görelim. Bu arada yayının sonunda kendisiyle birlikte Pacify'da gireceğiz. Pacify bilmeyenler varsa korku oyunu kardeşim. <laughs> Artı 18 gecenin bu saati sarar. Yakın zamanda Eray'la birlikte böyle korku oyunlarıdır, ne bileyim farklı türden oyunlardır. Girme ihtimallerimiz var. Takipte kalın, iki kanalı da akacak. Brawl Stars'ın dışında farklı şeyler de servis etmek istiyoruz sizlere tabii ki. Brawl Stars bizim ana kalemiz tabii ki, severek oynamaya devam edeceğiz ama farklı şeyler de girmek istiyoruz. Hem izleyiciye farklılık olsun hem bize olsun. Neyse ulan şu maça iyice bir fokuslanalım. Karşıda bu arada Alex ve piçler var. <laughs> Abi bu adamların ismi ne gerçekten bu şekilde okunuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ve kompları çok iyi. Allah kahretmesin, kompları çok iyi. Eksi 12 yerlerse çok koyar. Sesi de açarım yani. <laughs> Eray muhtemelen harıl alır söver yani eksi yerse ama İnşallah öyle bir şeye gerek kalmaz. Line'in bir yargı dağıtır mısın? Ama ulti sanki biraz boşa düştü ama bizim şu Decay kim oluyor acaba ya? Valla yani tanımıyorum ama e-sporcu mu bilmiyorum. Eray direkt bunu davet etti takım Mi'de de. Tamam, güzel bir atlama geldi Eray'dan. Şöyle bir baktığımızda abi, oy Line'in oradan çık onu gol at, bir de gel beni at anasını satayım. İmkansızı denedi adam. <laughs> Oğlum deli oldu lan bunlar. Dur. Mid kontrol almaları lazım. Hızlı bir şekilde. Şu an Penny biraz sıkıntılı hocam. Aksesuarıyla Crow'u counterlıyor. Max çok hızlı koştu lan. Allah Allah. Rakip fena oynuyor. Rakip fena oynuyor. Umarım ki kazanırlar. Abicim eksi 12 koyar adama. 1300 civarında giriyor şu anda. Hyra'nın hesabını zaten hepiniz biliyorsunuzdur da yine gösteririm. Şu anda yani 1250 birkaç tane karakteri var. Onun dışında her şey 1300'ün üstünde. Maç uzatmalara gitti. Uzatmada kim avantajlı? Tabii ki karşı taraf avantajlı. Çünkü Linein var bu tarafta Sam oynayan. Yani ama ulti gol gelecek. Çok düşünülmüş bir trick shot denemesiydi ama bence onu yapmak yerine direkt ulti ile atsaydı daha hızlı bir şekilde girip belki gol gelirdi. Bakalım ne olacak? Hyra'dan bir zıplama. Alex'in canı çok düşük kalacak. 300 can. Decay bir tane tuttur şuna. Aynen. Buradan atarlarsa vallahi helal olsun abi. Sam'le birlikte. Hadi Sam. Hadi Sam. Atla atla. Linein ne yapıyorsun Linein? Abi sesi açacağım şu anda. Bir dinleyin sadece. Ben sessiz olacağım.
That's a very nice super though, I'm not gonna lie.
Ve Yeah, they can score. I'm coming, but I don't know if I have time. I'm there.
I tried to pass Spike, but he didn't score. Okay. GG.
Yes, fuck.
Aga counter ya Seme.
Oh,
Yok, counter değil de. Güzel maçtı ama internet kötü yani. Ya ne yapayım ben?
shit.
Arkadaşlar şu anda Hyra bir maça doğru girişini yaptı. Onu da bir kayda alalım abi. Bu anlar efsane anlar. Dünyada ilk defa birisi 85K yapıyor ve bu kişi Türk. Helal olsun abi. Yine karşıya bir piç gelmiş abi. Enteresan. <laughs> Bugün abi bu piçlerden ne çekeceğiz bilmiyorum ama şu an yanında Linein ve yine aynı şekilde devam ke ve Krovinas. Lukozer. Ya Sam sevdası nedir bilmiyorum bu Lineyn'deki ama Sam çok iyi bir karakter mi? Bir ben mi sevmiyorum abi bu karakteri gerçekten yorumlarda bir yazın abi. Şu Sam'i sevmeyenler bir kendini belli etsin. Karakter başlarda çok OP'ydi de sonradan şu ultisini attığında daha az can almasını sağlayacak bir nerf getirdiler. Ondan sonra karakter benim için bitti. Tabii ki güçlü bir karakter ama çok da güzel değil şimdi doğru söylemek gerekirse derken Hyra'dan güzel bir gol geliyor. Abi Sam'den bahsederken adam golünü atıyor yani, helal olsun. Şu anda sesteyiz. Videonun maçın sonuna doğru sesi de açarım. Şu anda rahatsız olmasınlar diye maça fokuslanmışlardır. Sesi kapattım. Hyra'dan güzel bir atlayış geldi. Ancak bir tabii ki karşılıyor. Bu arada sesim kapalı değil mi lan? Sunucuya sesim gidiyorsa garip olur birazcık. Şu an için Sam pasif bir karakter kaldı. Ama oradan güzel bir yemez hocam. B var karşıda. Bayağı sıkıntı. Mortis neyse ki easy karakter. Şu an bizim takım bayağı counterlıyor Mortis'i. Şu an için 1-0 öndeler ve 5 kişi maçı izliyor. Birisi de benim. Vay be. Ulan adam 85K oluyor lan. Biz bu sezon 70K olduk. Takımlı PL'de master yaptık. Ben de bayağı bir başarının kilidini açtım bu sezon. Bir sonraki sezona da ilk hedefim solo master yapmak olacak. Onun dışında devam edeceğiz yani bir şekilde kasmaya da. Hyra ile birlikte de inşallah farklı farklı türde oyunlarla ilerlemeyi düşünüyoruz.
What are you doing, Lenane?
Helal.
They are bad. They are bad.
An OP moment.
Arkadaşlar şu anda ben Hyra'nın karşısındayım. Çaktırmayın. <laughs> Birazcık kendisini şey yapacağım. Yok yok, direkt aslında sese girer şimdi söylerim de. Dur bakalım. 5'te 6'dayız. Aynı odadayız diye düşünüyorum şu anda. Telefondan bakıyorum. Yayında da çok fazla bir delay olduğunu da düşünmüyorum. İnşallah aynı odadayızdır. Evet, aynı odadayız.
Don't be extreme. Okay, I go right. I have to go for Shelly to help you.
Eray karşınızdaki Shelly bayağı güçlü bir oyuncuya benziyor bu arada.
Ha, sensin. <laughs> Süleyman Serin. <laughs> It's Süleyman.
Oo, oğlum böyle gelmeyin üstüme, durun.
Eray bu arada 70K'mı sana feda ediyorum. Senle yaptık, senle bozuyorum şu an onu.
Zaten sıkıntı yok, profilde kalıyor değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah.
Ne demek efendim.
Teşekkür ederim.
Devam ki.
Devam ki abi.
Sağlam bir maç geldi karşıya arkadaşlar. Şunun bir <laughs> sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Simon, Killer ve Adri kompları oldukça sağlam bir komp. Özellikle Sam'e karşı falan çok fazla kez cevapları var ama bakalım kazanabilecekler mi? Kazanamazlarsa bu arada ciddi bir eksi 12 gelir. Birazcık sıkıntılı bir maç olacağı belli. Hyra Reis saplayacak mı göreceğiz şimdi. Ulan akşamın bir yarısı oldu. Gece saat 2. Bizimkiler uyuyor arkadaşlar. O yüzden çok da bağırmak istemiyorum. Mazur görün sizlere bu videoyla birleştirmek için gecenin ikisinde kayıt alıyorum ya. Babam uyanıp şimdi kapat lan şu bilgisayarı derse şaşırmayın. Ama Line'in perfect bir giriş yaptı. Helal olsun lan. Vallahi şu Sam'i ben sevmiyorum ama seven de seviyor yani. Ne bileyim abi. Counter'lanan bir karakter. Ama oynayan adam oynuyor yani. Ondan yani şüphe yok. Hyra güzel bir kill aldı. Recai Spike VS'sini alabilecek mi göreceğiz şimdi. Spike vs Spike ultisi rezalet gitti maalesef ama vuruşları çok iyiydi. Line'in yine yaklaşıyor yavaştan. Of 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 of, çok iyi hocam, çok iyi. Hyra onu kesti. Gol gelebilir şu anda. Ve kaçmıyor abi. Çok iyi be.
Okey.
Helal.
Senin?
Var var var. Altı in kanka, gel altı in.
Okey. Oha iki tane küçük. O yüzden sen önümden geç, sen alsın.
Çık o zaman, gel gel. Aga beni alamayacak ki, benim şey var elinde. Bebek var.
Oo Süleyman! Süleyman zamanı değil. Süleyman'a 110 TL bağış atmış ama kadın peşimden geliyor.
Süleyman.
100 Süleyman dur okuyacağım. Süleyman hayır hayır 85K hayırlı olsun sana yakıştığı gibi yine aklına koyduğunu başardın. Dışarıdayım maalesef yanında bulunamadım. Bismillah. Süleyman gel bizimle Pacify oyna ve bağış attığın için çok teşekkür ederim. Adamsın eyvallah. Çok teşekkür ederim güzel mesaj için. Ama seni bekliyoruz Pacify'a. Gel akşam tamam mı? Ya da yarın fark etmez. Ne zaman müsait olursan.
Aga siz şey bakın nereden geliyor onu size info verin de.
Süleyman'a bir kalp bırakın chat.
She's a itty bitty spider.
Maalesef arkadaşlar Hyra'nın son maçını canlı canlı izleyemedim ama videosunu yayınlamasını bekledim. Şu anda isterseniz birlikte Hyra'nın 85K olurken ki o heyecanını birlikte yaşamaya çalışalım. Videonun sesi biraz yüksek. Hafif kıstım abi şöyle. Yanında bu arada Uncle Mo'yu almış. Line'le birlikte devam ediyor. Ben izlediğimde akşam gece saatleriydi ve izleyici biraz az olduğu için ertesi güne yapmaya karar vermişti. Aynen de öyle yaptı. Bu videomuzda biz de kendisine güzel bir 85K hediyesi verdik. Daha fazlasını kesinlikle hak ediyor ama <laughs> şu anda bilgisayar vesaire alttan sonra maddi olarak birazcık sıkıntıdayız. Sıkıntı yok. Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz ve Hyra şu anda 85K oluyor gerçekten. İnanılmaz, 1475 kupada çocuğun biri snipe atmış. O ne be öyle. 1305 kupa oluyor ve şu anları bir görelim abi ya. Hyra 85.000 kupa, o bir Türk. Kulüpte tabii ki GG'ler yağıyor. Vay be. Ulan be. Yerelde ulan Süleyman da 5.ymiş hocam. <laughs> Bir tane de snipe geldi hocam bizden. Eksi 12 70.000 kupayı feda ettik ama olsun. Hesabı görüyoruz şu anda. Her şeyi neredeyse 1300 yaptı. Birkaç tane 1250'ler var. Birkaç tane değil lan, bayağı fazlaymış aslında. Adam 90.000 yapacaktı, inanılmazdı ya. Vay be. Videonun sonuna mı geldik? Arkadaşlar bir efsanenin daha burada sonuna gelmiş olduk. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Benden de bugün bu kadar. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.